Herkese günaydınlar. Ee, Moonlight Lycia'dayız. Hemen karşımızda ne var böyle? Aslına bakarsanız yanı başımızda yine kitaplar var. Yanı başımızda kitaplar var ama bazen şükretmeyi unutabiliyoruz. Yani e, şükretmeyi unutabiliyoruz ve e, bunu hatırlamamız gereken olaylar yaşayabiliyoruz. E, masanın üstünde küçük bir şey var, hobi çalışması var. Ee, hazır havalar çok sıcakken e, bu devamı gelecek, biraz renkleni, renklenecek. Ee, bu bir çanta olacak. Bakalım bu çantaya kitaplar sığacak mı? Evet, sığdı. Çantaya kitaplar sığdı. Çanta biraz renklenecek, biraz devamı olacak. Ama şöyle bir çanta olacak. Tabii bu kadar çok kitabı doldurur muyum bilmiyorum ama insanın e, tabii çantalarımız önemli. E, en az bir tane kitap da çantamızda bulunmasında fayda var diye düşünüyorum. Bunu bir YouTube'daki sitede gördüm. E, hazır fırsat varken, fırsat varken dediğim klima çarpmıştı. Biraz rahatsız hissetmiştim kendimi. Böyle bir çalışma çıktı ortaya. Bu devam edecek. Sabah sabah nereden çıktı bu diyebilirsiniz. Bir yerden her sabah bir şey çıkıyor zaten. Ee, bakın bugün burada hangi kitaplar var?
E, tabii şimdi iyiyim. Yaz mevsimi Antalya'da iklim ağır. Yayla bir fırsat, deniz bir fırsat. Ee, ama klima gibi bir teknolojik gelişme yaşandı tabii ki ve bu klima bizi hasta eden bir şey. Ee, tekrar günaydın. Kate Chopin diye bir Amerikalı kadının Uyanış isimli bir öyküsü var. Kitapların hepsi e, İş Bankası'ndan bu arada. Kitapların hepsi neden İş Bankası'ndan? Aslında benim İthaki yayınlarından kitaplara ihtiyacım var. Fakat olabildiğince pahalanmış kitaplar çok ilginç. Bir arkadaşım haber verdi. Kitap Yurdu'nda Can Yayınları'nda indirimli kitaplar var. Orada bir sepet e, oluşturdum. E, siparişi verip vermediğimi hatırlamıyorum. Fakat e, canım fena halde bu İthaki'deki kitapların pahalılığına sıkılmışken e, İş Bankası'ndan da e, almak istediğim başka, daha doğrusu kızım için bir şeyler alırken bunlar da e, elime geldi. İyi oldu. Okumamıştım. E, Amerikalı bir kadın Kate Chopin'in Uyanış isimli romanı. E, bu Uyanış Gustave Flaubert'in Madame Bovary'sine benzetiliyormuş ve bu e, şöyle Kate Chopin e, yazarımız bu hanımefendiymiş. E, önemli e, Amerika'daki yerli iki halk üzerine çalışmalar yapmış. E, evet öyküler falan da yayınlamış ama Amerikan yerlileri üzerine yapmış olduğu e, açıkçası çalışmaları merak ettim. Burada yazıyor. Burada yazdığı Kreol ve e, Kajun halkları üzerine çalışmış. Merak ettim. Yani antropolojiye meraklı bir e, yazarımızın eserini. E, bu Amerikan edebiyatı demiştim. Franz Kafka, Franz Kafka'da yine e, Amerika'da geçen öyküler. Bu bir roman değil, Uyanış bir romandı. Bu öykülerden oluşuyor ve e, peki e, Kafka Almanya'dan e, Amerika'ya gitmiş mi? Yo, hayır gitmemiş ama e, gitmediği Amerika ile ilgili e, öyküler yazmış. Şaşırtıcı değil mi? Yazarlar işte böyle insanlar, bizi şaşırtan insanlar. New York yakınlarında bir çiftlik evi, e, Oklahoma Açık Hava Tiyatrosu gibi de efendime söyleyeyim bin dokuz yüz yirmi dörtte vefat etmiş, ölmüş ama, e, gitmediği Amerika, yani bin dokuz yüz yirmi dört neden önemli? O dönemde haberleşme imkanları, e, Kafka'nın da resmini göstereyim. Haberleşme imkanları şu andaki gibi değil. Yani YouTube'dan Amerika'nın videosunu izleyerek yazmamış bu, e, romanı. E, Almanya, Amerika arasında o dönemde göçler var. Özellikle, e, Almanya'daki Yahudilerin, e, çok, e, e, göç, e, konusunda çok yüksek, e, e, bir oranda göç ettikleri bir dönem. Yani o dönemde Almanya'daki Yahudiler, e, çoğunlukla Amerika'ya, e, ve aynı zamanda da yoğunluklu olarak da İsrail'e göç ettikleri bir dönemde Kafka gitmediği, görmediği, efendime söyleyeyim Almanya'ya belki deniz ticaretiyle gidip gelenlerden duyduğu ya da işte mektuplarla gelen haberler ve Amerika'ya göç etmenin gerekçelendirildiği bir toplumda Amerika ile ilgili böyle bir kitap yazmış. Çok, e, çok enteresan, yani, e, çok çok, e, ilginç. Gitmediğim ve görmediğim Amerika hakkında Kafka'nın bu, e, öykülerini okumak istiyorum, merak ettim. E, şimdi buradaki diğer kitap, e, Leonardo'nun Yahudası. E, Leonardo'nun Yahudası. Leo Perutz. Leo Perutz da bir Avusturyalı. E, Leonardo'nun Yahudası dediği Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu. E, bu kitaptan önce e, Yahuda İskaryot diye bir e, e, kitap hakkında konuşmuştuk. E, e, Yahuda İska-, İskaryot, e, Hristiyanlar için çok önemli bir figür ve bu önemli figür üzerinde de yazılmış, e, yazılmış kitapları topluyorum. Yani bu ne, niçin ilgileniyorum? E, bir kültür, bir edebiyat, bir dini karakteri ya da dini bir olayın karakterini, bir kötü karakterini, yani, e, nasıl İslam tarihinde Ebu Cehil varsa, Ebu Leheb var ise, e, efendime söyleyeyim ya da işte, e, münafıklar varsa, e, İslam, e, tarihindeki ismini bildiklerimiz ve açıklanmayan münafıklar var ise, e, kötü karakterler yani bunlar. Bu kötü karakterlerle ilgileniyorum ben. E, Hristiyanlığın içerisindeki anti karakter, kötü karakter, zayıf karakter, çirkin olarak tasvir edilen kişi Buradaki konu da Leo Perutz şöyle bir kor-, e, kurgu yapmış. Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosunu yapmak için, e, bir, e, Yahuda İskaryot'u canlandıracak bir modele ihtiyaç var. Acaba o model kim olacak? Resimdeki Son Akşam Yemeği resmindeki, e, tablosundaki Yahuda İskaryot karakteri bu. İşte bu karakterin aranmasıyla ilgili bir, e, roman bu. Bunu önemsiyorum. E, şimdi burada Anthony Burgess'in bir, e, çalışması var. E, hatta iki tane çalışması var. Bir tanesi Doktor Hastalandı, bir tanesi de Otomatik Portakal. E, tabii bu, e, İngiliz, e, İngiliz yazarlardaki, e, düşünce, düşünce akışını seviyorum. Yani filozoflarda ve, e, eleştirmenlerde ve, e, tabii ki, e, tabii Shakespeare eleştirilebilir ama, e, Shakespeare'in, e, çağlar sonrasında Tolkien var. Yani Yüzüklerin Efendisi ya da işte bu Harry Potter serisi var. Yani bu, e, bunu, bunun üzerinde duruyorum. Yani insanlara bu kadar yazı üzerinde üretken olmalarını sağlayan bir kültür olarak İngiliz kültürünü önemsiyorum. Ee, burası, buradaki kitaplar önemli. Şunun için önemli. Ee, yazara, e, çok kısa bir ömrünün kaldığını söylüyorlar. Yani hastasın, öleceksin diyorlar ve adam çok kısa bir süre içerisinde, e, beş altı tane kitap yazıyor ve çok ünlü bir, e, yazar haline geliyor ve aslında çok kısa ömrünün de kalmadığını öğreniyor ve ondan sonra yani hani bu olayın üzerinden yani yaklaşık kırk yıl daha yaşıyor bu, e, meselenin üzerinden. Bu çok önemli bir hayat, e, tecrübesi diye düşünüyorum. Yani, e, bir yıllık ömrünüz kalsa ne yapardınız? Ne yapardınız? Yani yine kompost yapar mıydım? Domates eker miydim bir yıllık ömrüm kalsaydı? Ya da bir fesleğen ormanı oluşturur muydum? Ya da işte bir, e, şey yapar mıydım? Çanta örer miydim? Gidip İş Bankası'ndan kitaplar alır mıydım? Bir ö-, bir yıllık ömrüm kaldı deselerdi ne yapardım? E, burada, e, çok önemli bir yazarla karşı karşıyayız. Doktor hastalandı.
Doktor Hastalandı ve Otomatik Portakal. Bu yazarı e, Otomatik Portakal'ı filminden e, hatırlıyorum. E, Doktor Hastalandı'nın e, Doktor Hastalandı'nın konusunda biraz bohem bir kişi ve akademideki bohem bir insanın hayatını anlatıyor. Bu önemli. E, yani e, dikkatimi çekti. Bu arkasını okuyup da almıştım. Daha önce hiç duymadığım bir şeydi. Ama Otomatik Portakal aslında bir kült film, bir kült kitap. E, bakın otuz yedinci baskı diyor. otuz yedinci baskı yanılmıyorsam herhalde kaç yılından beri otuz yedinci baskı, ona bakacağım şimdi, merak ediyorum. iki yüz, iki bin on dokuzdan beri <laughs> yani evet, iki bin on dokuzdan beri e, otuz yedinci baskı ve Aziz Üstel bizim zamanımızdaki önemli televizyon figürlerinden birisiydi. İngilizcesi evet, e, güzel çevirileri var Aziz Üstel'in. Otomatik Portakal gerçi sinemaya uyarlanmıştı. Fakat bu bir kült kitap. E, Otomatik Portakal e, çağdaş bir e, diyebilirsiniz hocam. Yani elli yıl önce yazılmış bir kitap, bin dokuz yüz yetmişlerde yayınlanıyor. elli yıl önce yazılmış bir kitap e, bir e, çağdaş bir kitap olabilir mi? Evet, çağdaş bir kitap. Çünkü e, filmini izlediğiniz zaman da kitabını okursanız da yine göreceksiniz. E, insanın sorguladığı şey değişmiyor. İnsan neyi sorguluyor? İnsan e, insan e, hayatı sorguluyor ve hayatın içindeki iyi ve kötüyü sorguluyor. Yani kendi içimizdeki iyi ve kötüyü sorguluyoruz. Çevremizdeki iyi ve kötüyü sorguluyoruz. Ve bu sorgulamalar aslında çok küçük yaşta başlıyor. Yani e, biz birdenbire sorgulamaya da başlayabiliriz. Evet, ama e, aslında bu sorgulamalarımız e, evrensel sorgulamalar. Yani neyin doğru, neyin yanlış olduğuyla ilgili, iyinin ve kötünün ne olduğuyla ilgili sorgulamalarımıza ilk gençlik dönemlerinde başlıyoruz ve ilk gençlik dönemlerinde insanın çevresinde sağlıklı ve kendisinin de sağlıklı düşünmesine sa- e, ne, ne sağlayacak bir ortamda olması gerekiyor. Bakın burada, burada e, insan üzerinde yapılmış yeni bir re-, rekonfirmasyon var ve buradaki bu e, yeni bir, e, yeni bir e, Tasarım var. İnsan yüzüyle ilgili yanlış bir kelime kullandım. Burada bir e, insanın e, dış görünüşünün tasarımı var. Her zaman insanlar birilerini bir şekilde tasarlamak isteyebilirler. Ama yani şu anda teknoloji elli yıl öncesi gibi olmayabilir. Ama bize e, kapitalizmin, efendime söyleyeyim, hayat koşullarının bir takım e, baskıları vardır ve bu baskılar aslında bizim e, bizim olduğumuzdan daha farklı olmamızla ilgili bir takım zorlamalar içerir. Yani e, daha çok çalışmak gibi, daha zengin olmak zorunda kalmak gibi hayatı devam ettirmek için, bu hayatın içinde yok olup gitmemek için daha güçlü olmak gibi bir takım zorlamalar vardır ve bu zorlamalar insanın iyi ve kötü arasında bir takım e, o zorlanmalar iyi ve kötü arasında bir takım sorgulamaları yapmasını gerektirir. Bunu çok güçlü bir şekilde yapıyor Otomatik Portakal. on beş yaşındaki bir e, gencin başından geçenleri anlatıyor. Yani siz bunu aslına bakarsanız yani e, çavdar tarlasında çocuklarla birlikte bile düşünebilirsiniz. Ya da işte dövüş kulübündeki anlatılanlarla birlikte de düşünebilirsiniz. Ama Otomatik Portakal çok e, gerçekten başarılı. Yani burada Salinger'e ya da efendime söyleyeyim David Fincher'a bir şey söylemek istemiyorum. Ama e, Otomatik Portakal çok başarılı. Buradaki yazarın hayatındaki bu sağlık e, meselesi çok e, dramatik. E, çok dramatik. E, bu peki bu çanta ne işe yarayacak? E, şu anda ben de e, bazen bazı zorlanmaların içindeyiz. Yani kitap mı okuyoruz, çanta mı örüyoruz, kompost yapıp bir şeyler mi ekiyoruz? Hayır, aslında bunlar sadece gözükenler. Yani biz aslında hayatın içerisinde birçok başka şey yaparken bazı paylaşabileceklerimizi faydalı hale getirmeye çalışıyoruz. Ee, bir arkadaşım, bir arkadaşım şu anda bir klinikte tedavi görüyor. İlkokul, ilkokul değil, özür dilerim, ortaokul arkadaşım. Ve işte bazen, bazen bazı şeyleri daha fazla sorgulamak zorunda kalıyoruz. Daha fazla sorguluyoruz. Yani yaptığımız şeyler ne kadar anlamlı? Yani amacımız çanta örmek mi? Amacımız Ee, sadece kitap almak, okumak, bunları göstermek mi? Hayır, aslında bazı şeyleri kapatmaya çalışıyoruz. Bazı şeyleri e, daha e, daha tahammül edilir hale getirmeye çalışıyoruz. Yani yaz sıcaklarını daha tahammül hale getirmeye çalışıyoruz. Sağlık problemlerimizi revize etmeye çalışıyoruz. Ee, Elifçim hastanede. Ee, bazen de işte sağlık problemlerine biz ne yapamıyoruz? Ee, doktorlara güvenmemiz gerekiyor. Sevdiklerimizin yanında olduğumuzu onlara hissettirmemiz gerekiyor. Bütün bunlara yetişebiliyor muyuz? Otomatik miyiz biz? Yetişebilir miyiz? Her şeye yetişebilir miyiz? Her şeyi çok güzel yapabilir miyiz? Hayır. Ama elimizden geleni yapabiliriz. Elimizden geleni yapmaya çalışabiliriz. Ee, burada burada e, kitaplarla e, şu andaki günlük hayatım arasında küçücük bir bağlantı göstermeye çalıştım size. E, bu kitaplar e, İthaki Yayınları'nın aksine bu kitaplar iki, dört, beş kitap. Aslına bakarsanız İş Bankası Yayınları da e, arkadaşlar biraz fiyatlar arttırmış. Bu beş kitap yüz yirmi lira tutmuştu. E, bu çantanın şu ana kadarki ördüğüm ipleri de otuz iki T L tutmuştu. E, yaşamanın bir bedeli var. E, sağlıklı yaşamak için kendimize dua edelim. E, sağlıklı yaşamak için kendimize dua edelim. Sevdiklerimize dua edelim. Sevdiklerimizin yanında olmaya çalışalım. Ee, Allah'ın bize verdiklerine şükretmeye çalışalım. Her türlü zorluğa karşı Allah'a dayanalım. Allah'a güvenelim. Ee, üzüldüğümüz konular için de Allah'tan yardım isteyelim. Allah'tan teselli isteyelim. Ee, insanoğlu, insanoğlu e, üç günlük hayatımıza renkler, desenler, kitaplar, insanlar, sevgiler sığdırıyoruz. E, kitaplarla kalalım. Sağlıcakla kalın. E, hastalarınıza sizin de şifa diliyorum. Elifçiğime de şifalar diliyorum. Moonlight Lycia bugünlük böyle bir e, karma karışık bir şey oldu. Kusura bakmayın.